Dudaklar, bal yanaklar, gir de bir bak daha neleri var.
Ay, mm, mm, ay,
Dünyada çılgın ararsan biri sensin, biri ben. Ama
Şıra şıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacında.
And up we going up, and up we going up, and up.
Get the pump and throw your fist up in the air. Pump, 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 pump.
Narco, narco, got dope like Pablo.
Odaları boş gelir, lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş.
Sus geceler yana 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 yana.
O dudaklar, bal yanaklar, gir de bir bak daha neleri var.
doksan altmış doksan vücudum var, doya doya.
Ты че такая дерзкая, а?
Selam aleyküm baba yerinde, elhamdülillah solun sadece belimde.
Aç bana kollarını, sar yine öyle.
Havalı ve dışarı çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı, pahalı.
Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
Береги своих телок, за рулем суетолог.
Zal je zoete lach, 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 lach.
Oh yeah. Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je.
Ты че такая дерзкая, а? А?
Aslında çok doldum, karşında bu gece zor durdum.
And I'd sing a song that'd feature stars, but I sang 'em all.
One, two, three, drink, turn back till I lose
Sana söz, incir ağaçları çiçek açınca senden vazgeçeceğim.
Acımasız.
Özlüyorum seni. Durduramıyorum. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Kafamda beş yüz milim depresanla, ciğerlerim katran hala. Her aşkın
Çıkmasa da yine gir kanıma.
Pudingi kaselere koyduktan sonra hepsini aynı sıraya dizip en çok olanını kendin alıyorsun, değil mi? Allah aşkına gel beraber puding yiyelim.